Asıl olay on altı Mart günü İstanbul'da Beyazıt Meydanı'nda patladı. Öğlen saatlerinde sol görüşlü öğrenciler her zamanki gibi polis gözetiminde toplu şekilde kapıdan çıkıyorlardı. Ancak havada bir gariplik vardı.
Biz devamlı okulun önünde göreve geldiğimiz zamanlarda burada okulun kapısının önünde otuz kırk kişilik bir polis kuvveti burada güvenliği sağlamakla mükellefti. O gün için göreve geldiğimizde dokuz kişi bizim sadece kendi grubumuz vardı. Diğer grupların polis memurlarını göremeyince okulun önünde bunda bir gariplik olduğunu hissettik.
Gençler kuşkulu bakışlarla Beyazıt Meydanı'nın ortasına yaklaşırken birdenbire bomba diye bir çığlık duyuldu. Biri bomba atmış ve biri de bunu görmüştü.
O anda e, orada görevli olan iki tane polis arkadaşım, bunlardan bir tanesi bombayı havada görüp bomba dene ikaz ediyor, bağırıyor. Bağırmasından beraber herkes kendini, fırsatını bulan kendini yere atıyor.
Bomba büyük bir gürültüyle patladığı anda otomatik silahların yaylım ateşi başladı. Öğrenciler müthiş bir paniğe kapıldı.
Nasıl bir bomba yani, belki yüz parçaya bölünüyor. Şarapnel dedim, mermi, böyle ufak ufak mermiler. Bu vücutta belki, belki elli tane çıkardık.
Polisler bombayı atanı fark etmişlerdi. Peşlerine düşmek için harekete geçtikleri sırada bir emir onları durdurdu.
Biz kaçmaya, kaçanların arkasından kovalarken arkamızdan bir tanesi geri dönün gitmeyin dene bağırdıydı. Bunun kim olduğunu öğrenmek için sordum arkadaşlara, orada kalan arkadaşlara. Bunun komiser muavini Reşat Altay olduğunu söylediler.
Reşat Altay sonraki yıllarda o dönemde Ülkü Ocakları ikinci Başkanı Abdullah Çatlı ile bağlantısı belirlenen bir polis yetkilisiydi. Bilanço korkunçtu. Yedi ölü, kırk yaralı. Katiller o gün ellerini kollarını sallayarak kaçıp gittiler.